Döşeme hasarlarında kalmıştık çocuklar. Burada perde duvardaki dönmenin e, döşemeye etkisi, yani döşemeler yatay yükleri düşeylere iletiyor ama düşey taşıyıcılara dengesiz düşey taşıyıcı konumlandırılması sonucunda düşey taşıyıcılarda e, burulma e, etkileri, dönmeler oluşuyor. Bu dönmeler bu sefer ekstradan ters dönüp döşemeleri de ne yapıyor? Etkiliyor. Bununla ilgili deneyler yapılmış. Ee, örneğin e, şuraya perde duvar yapılmış. E, ve bu perde duvarın dönmesi sonucu döşemelerde oluşan çatlamalar e, tespit edilmiş. Bunun e, krokisi çizilmiş. E, bir perde duvarın e, dönmesi döşemeleri nasıl etkilediğini göstermesi açısından e, şurada da görülebileceği gibi perde duvar e, yukarıdan baktığımızda böyle dönerken tabii döşemeyi e, zorluyor. E, bununla ilgili örnek vermiş. İşte yatay yükleri düşey taşıyıcılar rigidlikleri oranında paylaşıyor döşemenin iletmesi ile. Döşemede de sıkıntı yoksa tabii. Sıkıntı varsa bu iletme de dengesiz oluyor. Hem döşemede sıkıntı olmayacak hem de düşey taşıyıcılar dengeli dağıtılmış olacak. Büyük ölçekli döşeme deneylerinde döşemelerin hesap yüklerinin üç dört katı yükler altında bile aşırı seyim ve çatlayarak da olsa yük taşımaya devam ettikleri görülmüştür. O yüzden diyoruz ki kirişlerden, döşemelerden deprem anında korkmuyoruz zaten. Görülmemişti yani bu çok anormal hatalar yapmadıktan sonra döşeme göçmesi, kiriş göçmesi ile yıkılma yok yani. Düşey taşıyıcıların göçmesiyle var. Ama döşeme ve kirişlerin önemi nerede? Bu yatay yükleri dengeli dağıtabilmelerinde. Dengeli dağıtabilmeleri için de işte saplama kiriş olmayacak, dengeli bir ızgara sistemi olacak, döşeme kalınlıkları açıklığına göre e, düzgün olacak gibi veya döşemeler farklı kullanılmayacak. E, şimdi çok moda birinci kat giriş katının üstünü asmolen döşeme yapıp diğerleri normal plak döşeme yapıyorsun. Ne oldu? O giriş katın üstü daha rigid bir e, plakla e, yatay yükleri dağıtırken öbürleri daha e, az rigid bir plakla dağıtıyor. Dengesizleşiyor. Veya daha kötüsü aynı katta bir bölümü dişli döşeme yapıyor adam, öbür tarafları plak döşeme yapıyor. Hep de bir dengesizlik oldu. Bunlar olmaması lazım şeyler. İlle de olacaksa da doğru dürüst detaylı hesapla ve uygulamayla yapılabilecek şeyler. Bu, e, bu eğilme elemanı oldukları için donatı oranlarının yüksek tutulmasının onları sünek davranışa götürmesi sayesindedir. E, şekilde bu deney sonuç çizimleri görülmektedir. Döşeme üst yüzeylerinde negatif moment nedeniyle mesnetlerde, kenarlarda, kirişe oturdukları yerlerde, alt yüzeylerde ise pozitif moment nedeniyle açıklık ortalarında çatlamalar oluşur. Bu da yine deneylerden bazı e, örnekler. Burada diyelim bir e, kolon var herhalde. Bu şeyinden, çatlak şeyinden anladığım kadarıyla. Burada bir basınç yoğunlaşması söz konusu. Ee, yukarıdan baktığımızda kiriş etraflarında döşemelerin e, daha önceki örnekte de gördüğümüz gibi çatlamalar e, söz konusu olabilir. Alttan baktığımızda e, işte çekmelere, farklı yönlerde oluşan çekmelere dik çatlamaların e, gelişmesi söz konusu olabilir. Özellikle tekli kolon olduğunda ve şurada daha önce tabii mimarlık bilgisinden bildiğimiz kirişsiz döşeme olduğunda sıkıntı daha büyük. Burada zımbalama etkisi de söz konusu. Kesme kırılması sonucu döşeme kopar. İşte böyle anormal tasarımlar yapıldıysa döşemenin göçmesi söz konusu olabilir. Kolon çevresinde kesme kırılması, başlangıç çatlakları. Kirişsiz kolon üzerine oturan döşeme, burada ne yapacaktık? En azından geniş guseler yapacaktık. Ee, kirişsiz kolon üzerine oturan döşemeler her zaman için tehlikelidir. Döşemeden kolona kesme kuvveti aktaran alanın küçük olması, şu alan, şu alan e, nedeniyle gevrek ve ani gelişen zımbalama kırılması oluşur. Bu durumda geniş guse açıklığına sahip kolonlar yapılarak kolonun üst bölümleri ve döşemenin kolonu çevreleyen bölgeleri sık olarak donatılandırılmalıdır ki ancak kirişsiz döşeme ancak o zaman kabul edilebilir bir şey olur. Ee, bu da normal düşey yükler altında tamamen serbest olduğunu düşünürsek abartılı deformasyonlarıyla döşemenin nasıl çalıştığını güzel gösteren bir basit şekil. Ee, işte yine tali kiriş meseleleri ve e, dengesiz e, kiriş dağılımı ve e, ana kirişte oluşan, oluşabilecek olan e, çatlamalar e, arka e, yüzeyinde e, gösterilmiş.
Bir nolu kirişin mesnet momenti, şu bir nolu kirişin oluşturacağı, yani mesneti, bu, bunun mesneti burası. Burada oluşan moment, bu, şu iki nolu kirişte burulma yaratıyor. Değil mi? İki nolu kirişte burulma yaratıyor. Burada da üç nolu kirişin uç momenti, yani şuradaki oluşan moment, dört nolu kirişte burulma ve çatlayan döşemede eğik eğilme momenti yaratıyor. Döşemeyi de görüyorsun, etkiliyor. Bunu hemen fiziksel bir davranış olarak hayal edebiliriz. E, döşemedeki büklüm noktasının yeri değişiyor. Döşemeye gelen ek momentler e, çatlamaya döşemede de e, sebep veriyor. Burada kiriş mafsallaşmaları, bu kirişlerde olmasını istediğimiz bir şeydi. Yıkılma mekanizması. E, tüm kirişlerdeki mafsallaşmalardan sonra artan enerji varsa zemin kat kolonlarında, özellikle kritik katlarda mafsallaşma olarak sistem mekanizma olur. Kuvvetli kolon, zayıf kiriş birleşimli yapılarda bu davranış oluşur ve istenir. Burada ise özellikle yine günümüzde çok yapılan e, yüksek kiriş, asma kat, görüyorsunuz bak yüksek kiriş, asma kat, bir de buradan çıkma yapıyor. Bütün tehlikeler biliyorsunuz bir arada. O zaman bu alt tarafın göçmesi de e, eğer bu hesaplar da iyi yapılmamışsa e, kuvvetle muhtemel olabiliyor. Kolon uçlarında mafsallaşma ile yıkılma mekanizması. Bak daha buralarda mafsallaşma olmadı. Halbuki tüketeceği bir sürü buralarda enerji var. Belki bina hiç yıkılmayacak buralarda tüketebilse. Ama sen burayı kritik hale getirdin. Deprem buralarda yoğunlaştı. Betonarme çerçeveli yapı. Narin kolon güçlü kiriş bağlantılı yapılarda. Bu narin kolon güçlü kiriş olmaya başladı. Niye? Kolonun boyu uzadı. Yani bir de ekstradan asma kat seviyesinde kolonda bir e, ekstra zorlanmalar meydana geldi. Mafsallaşma direkt zemin kat kolonlarında başlar ve sistem hemen mekanizma haline gelir. Hiç istenmeyen bir taşıyıcı sistem davranışı ve yanlış bir uygulama olmasına rağmen kolonların az yer tutması amacıyla bazen e, bu tam onu karşılamıyor bu şekilde genel olarak yani narin kolonda yapılabiliyor. Eskiden çok yapılıyordu. Zemin kat kolonlarında kesme ve basınç kırılmasıyla yıkılma mekanizması. Bu daha farklı, mafsallaşmadan daha farklı. E, direkt kesme ve basınç kırılması. Bu daha gevrek, ani ve daha da kötü bir e, yıkım. Yumuşak kat olaylarında oluyor biliyorsunuz veya az önce de dediğimiz gibi yüksek kirişlerde olabiliyor veya e, hesap uygulama hatalarından olabiliyor. Beton kalite düşüklüğünden olabiliyor. Beton kalite düşüklüğünden dolayı yapının fazla ötelenmeden olduğu yerde kolon ezilmesiyle çökmesi. Sadece depremden değil, düşey yüklerin taşınamadığı durumlarda da görülür. Ama depremde daha çok genelde açığa çıkar. Çünkü ne kadar kötü de yaparsan genelde düşey yüklerle e, yıkmayı becermek zor bir iştir yani. E, o kadar becerecek kadar kötü yapmadıysan eğer ufak bir depremde ama bu kendini gösterebilir.
Bu görülen yapılarda kolon, perde, temel mafsallaşmaları kirişlerin tümünün mafsallaşmasından sonra olmuştur. Bu da istenen bir şeydir. Diyor ki perde duvarlı çerçeveli yapılarda zemin katta kolon ve perde mafsallaşması ile yıkılma mekanizması. Ama ne zaman? Bütün bu mafsallaşmalarla enerji tükettikten sonra. Perde duvarlı çerçeveli yapıda perde duvarın temellerde mafsallaşma ile yıkılma mekanizması. Temel kirişlerindeki mafsallaşmalarla da yıkılma olabilir en sonda. Bunu da sanki daha önce ele almıştık. Deprem e, yükünün yatay ötelenmeyle e, ilişkisi. Elastik bölgeye kadar biliyorsunuz e, kalıcı deformasyon yok. Şu noktaya kadar yapının deprem yükleri altında ulaştığı yatay yük ve deformasyon, e, şu kısım sadece kalıcı öteleme. Fakat bu noktadan sonra bir ve iki e, çok farklı davranış gösteriyor. Belli ki burada iyi bir sünek davranış var etriyelerle. Bakalım bir, beton dayanımı düşük, etriye sıklaştırması yok, perde duvar yok, donatı ankraj boyları yetersiz. O zaman kötü bir davranış. İki, beton dayanımı yüksek, etriye sıklaştırması var. Perde duvarlarla da perde çerçevesi destek verilmiş. Donatı ankraj boyları yeterliyse iyi bir davranış. Bu ise tam perde. Elastik yatay yük taşıma gücü artırılmış, yapı takviye edilmiş bir yapı. Deprem perdeleri de genelde günümüzde onlara güçlendirme yapılıyor zaten. Misal öyle yapılmış veya tam perdeli bir yapıymış gibi. Sürekliliği daha az ama daha yüksek yük taşıyabiliyor. Çeşitli yapı hasarları e, deprem fotoğraflarıyla bakın, özellikle bağlantı yerlerindeki sıkıntılar. E, işte hem e, kanca etriyelendirme e, yanlışları ve sıklığından oluşan e, ve beton kalitesinden oluşan e, bozulmalar. Yine yüksek giriş asma kat işinin de etken olduğu fakat e, dengesiz perde duvar kolon yerleştirmelerinin ekstradan bir e, burulma oluşturduğu, e, büyük ihtimalle e, beton ve donatılarda da sıkıntı olan bir yapı örneği. Bunu pek ben göremiyorum. Burada e, yine birleşim yerinde yetersiz etriye ve kolonda sık ve içeride de devam etmesi gereken etriyenin yokluğu. Ee, özellikle yine birleşim yerlerindeki detay hatalarından kolonun ayrılması e, veya yumuşak kat etkilerinden de olabilir. E, yıkıldıktan sonra çok da anlamak mümkün değil. E, burada da yine üst üste yığılmış e, birçok hatalı unsurdan dolayı yapı örnekleri. Burada tamamen e, sıyrılmış kolon, işte basınç kesme etkisiyle e, olur bu durum. Veya mafsallaşmanın basınçla e, kesmeyle beraber oluşması sonucu meydana gelebilir. Bu da yine çeşitli hasar örnekleri. İşte burada sanırım etkilerin ne kadar gevşek olduğunu gösteriyor. Beton kötü, böyle iri kocaman agregalar falan var. Burada Bingöl depreminden bazı fotoğraflar. Bunu ben hiç göremedim. Burada tamamen yıkılmış. Bu mesela ayakta. Çeşitli e, vurulma etkileriyle de veya e, kolon düşey taşıyıcı e, yetersizlikleriyle oluşan göçmeler. İşte bakın bak bank pencerenin oradaki çatlamalar. Bu minare gitmiş. Zaten minareler bacaları yüksek elemanlar olduğu için onlar e, iyi donatılandırılmazsa, özellikle yatay yükte, çünkü donatı önemli, gidebiliyor. Sünek davranamayabiliyor. İşte yapının kullanım amacı, konumu, kat yüksekliği adeti, oturma alanı, dilatasyon derzleri önemli. Bu çeşitli örnekler vermişiz. Bu yapının perspektif görünüşü. Çıkmalar var. E, dengesiz, e, bakın şurada bir çıkma, buradan bir çıkma. E, düşeyde ve yatayda e, cephe boşlukları ve dengesizlikler ve çıkmalar söz konusu. Buradan böyle testere dişi gibi falan gitmiş. Teknik özelliklerini vermiş. Bazı örnekleri koymuşuz buraya biz. Şunlar yine bant pencere ve kısa kolon etkisi. Burada da yine kısa kolondan dolayı da şu etkiler meydanda ve birleşim yeri hataları. Şu kısa kolon kısmı, bu alt tarafı tamamen göçmüş. Yine kısa kolon etkisiyle de büyük ihtimalle göçmüş. Döşeme süreksizliği ve yumuşak kat oluşması. Az önceki fotoğraf. Ee, burada daha çok zemin kaynaklı. Yani Adapazarı e, depremlerinde de vardı bu. E, bu Afyon'da bu, bin, bu zemin değil de Afyon'da mesela bunlar e, temelin o zemine yeteri uygunlukta olmaması ve yapının e, dar ve yüksek olması sonucu devrilmeler meydana gelebiliyor.
Tamamen yıkılmış zaten. Burada da bakın tamamen birleşim yerinden gitmiş. E, o katın üstüne çökmüş. Güçlü kiriş, evet kiriş güçlü, kolon zayıf. Bu da Bingöl depreminden az önce de gördüğümüz fotoğraftı. Kısa kolon sebebiyle oluşan hasarlar. Özellikle tip projelerde, okul projelerinde hala bu yapılan bir şey inatla nedense yapılıyor yani. Mevcut durumu yapının işte beton basınç dayanımı, etriye sıklaştırması detayı, etriye bağlantıları, bunlar önemli şu kanca işi, noktalar, paspayı işi. Paspayı böyle dengesiz olmayacak. Etriye sıkıntıları böyle birleşim yerinden göçmeleri meydana getirebilir. Paspayının örneğin döşemelerde yetersizliği. Anladığım kadarıyla bu döşeme. Onu göstermiş. Beton aderansının e, beton kalitesizliğinden dolayı donatıyla iyi olmaması. Burada zaten soğuk derzde bırakılmış herhalde. Az önce de görmüştük. İri agregalar ve geniş etriye açıklıkları. Şu kısımlar burada önemli. Şu bu duvarı daha içe mi örmüşler? Ne yapmışlarsa artık. O etkiden değil de şu birleşim yerlerinde sıkıntılar var burada da. Bölme duvar sıkıntıları çok önemli değil. Korozyon paspayı. Yanlış kullanım. Burada daha sonradan da kullanıcılar yapılarda bir şeyler yapabiliyor. Bunu da donatı monatı paslı bir şeyler eklemişler buralara. Çok da anlayamadım. Ee, kullanımdan dolayı meydana gelen hasarlar ve korozyon. Bir de korozyon, yani buradaki donatının paslanması betona da pası iletir. Ee, içeriye doğru. Bu da kötü bir şey. Donatının veya oraya demir memirine sapladıysan artık onun etkileri. Burada borular borularla e, tesisat sebebiyle oluşturulmuş e, hasarlar, delmeler ve paslanmalar. E, özellikle bodrum katlarında kolonların e, çok iyi sıvanmış, paspaylarının iyi olmuş olması gerekir. Değilse ekstradan onların e, beton kaplamayla, özellikle geçirimsiz betonla e, muhafazaya alınmasında fayda vardır. Sürekli rutubetli olan yerlerde. Yine korozyon etkileri. Zaten etriyeler de böyle bir geniş gibi. Döşemeyi möşemeyi delip böyle borular morular e, paslı şeyler geçirilmiş. Donatılara bir şeyler bağlanmış.
Hatta donatıları açığa çıkarıp özellikle buraya bağlamışlar. Sonra da kapatmamışlar galiba. Ve bunlar yanlış kullanımla ilgili örnekler. E, çatlak e, onarımları bu ilk aşamada yapılacak şeyler. E, ve sonrasında gerekirse e, kiriş kolon mantolamaları da e, yapılması gerekiyor. Çatlaklar durmuş ise onarılabilir. Ama genelde çatlaklar mevsimsel olarak da değişebilir. E, örneğin e, zemin suyu